Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yapı Kredi Mobil'de kimlik ücreti ödeme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktaracağız. Günlük yaşamınızın hızlı temposu içinde zaman e, harcamak istemediğiniz Yapı Kredi'nin sunduğu ödeme kolaylıklarından faydalanabilirsiniz. Burada ödemeler seçenekleri yer almakta. Burada aslında öncelikle Yapı Kredi Mobil'in e, giriş sayfasından giriş yapmanız gerekecektir. Yapı Kredi Mobil'e giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra sol üstteki üç çizgili butonu tıklayıp ödemeler seçeneğine basın. Ödemeler seçeneğinin farklı ödeme seçenekleri burada karşımıza gelecektir. E, vergi, devlet, belediye ödemeleri arasından kendinize ait olan ödeme şeklini bulabilirsiniz. Şu anlık buraya baktığımızda tabii kimlik ücreti ile alakalı bir ödeme seçeneği ne yazık ki gelmiyor. Tabii önümüzdeki süreçte gelebilir. Burayı ziyaret edebilirsiniz. E, kimlik ücretini e, Dijital Vergi Dairesi'nin e, değerli pullar bölümünden, değerli harçlar ödemesinden yine yapabilirsiniz. Bunun için Yapı Kredi kartınızı kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.